Arkadaşlar geri geldim. Pardon. Benim yanlışlıkla telefonu kapatmıştım. Şöyle hemen reklam çıkmıştı zaten. Ve hemen dünyamıza girelim. Ben sabah olunca size tanıtacağım şehri. Şöyle. <coughs> Evet, şimdi sabah oldu. Evet. Şimdi ben böyle bir ev yaptım şurada. Şunu da ev sanmayın yani. O zombi girmiş. Şöyle takımlar takımlar evi yaptım. Burası Beşiktaş. Burası Galatasaray. Şurası Trabzonspor. İskelet girmiş burada. Burası da Fenerbahçe. Ee, e, şimdi evim böyle. Size yedek evleri göstereceğim. Çıkamıyorum. Ha. Ee, şimdi yedek evlerde böyle. Burada dört tane ev yapmak istedim. Ben bunu dalıp yapmışım. Burada üç tane birleşik ev var. Hatta içlerini göstereceğim ama içleri boş. Burada bir kablo gibi bir şey yaptım ben. Bunların içi birleşik. Sonra da bu ev var. Ama bu birleşik değil. İçi boş. Galatasaray yedek ev. Burada renkli bir yer yaptım. Burada da şey yaptım. Benimle abimin e, hecelerin ilk alt heceleri. Burada Can yazıyor. Burada da Tun yazıyor. Can Tun. Burası da işte böyle bir yaptım. Uzun bir yer işte. Kafadan yaptım ben bunu. Güzel olsun diye. Uğraşayım biraz diye, yorulayım diye yaptım ben burayı. Ee, şey yapacağım. Şurayı bitireyim. Şurayı ne bitirdim? Bakayım mı boşluk var mı diye. Yok. Tamam, boşluk yok. Boşluk yoksa sorun da yok. Bak örümceği bile atıyorum ölmüyor ya. Ha bir de şey gösterecektim size. Ee, ben buradan yılan yaptım. Yılanın gözü var burada. Yılanın dili çıkıyor buradan. Yılanın içinde de ev var işte. Yılanın içinde ev var. Burada gözleri var. Komik ev. Yılan ev işte. Neyse, videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz herkese.